Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili dördüncü sınıflarım. Bugün üçüncü tema değerlendirme çalışmalarını birlikte yapacağız. Biz onun ayağına gideriz. Nasrettin Hoca metniyle soruları cevaplayacağız. Nasrettin Hoca'nın hocalığının halk arasında dilden dile dolaştığı günün birinde hemşehrileri, "Hocam senin bir hoca olduğunu, istediğin her şeyi ayağına getirttiğini söylüyorlar. Fakat bunu biz göremedik. Şu kerametini bize gösterir misin?" diye sorarlar. Bu sözler karşısında şöyle bir kendini toparlayan Nasrettin Hoca, "Ey dağ, hadi yanıma gel" diye üç defa seslenir. Nasrettin Hoca ve hemşehrileri bakarlar ki dağın kıpırdadığı falan yok. Herkes hoca ile dalga geçmeye hazırlanırken hoca yerinden kalkıp yürümeye başlayarak, "Hemşehrilerim, biliyorsunuz bizde kibir diye bir şey yoktur. Ne yapalım, dağ bizim ayağımıza gelmezse biz onun ayağına gideriz" deyiverir. Evet, Mert Durgun'un güzel bir fıkrası sevgili öğrencilerim. Evet, soruları metne göre cevaplayacağız. Birinci sorumuz, Nasrettin Hoca'ya hemşehrileri ne sormuştur? Ne soruyorlardı? Keramet göster diyorlar değil mi? İstediği her şeyi ayağına getirebilme kerametini görmek istemişler. İkinci sorumuz, hoca kendinden beklenen kerameti göstermek için ne yapmıştır? Evet, dağın ayağına gelmesini emretmiştir. Yani ne yapıyor? Hey dağ, ayağıma gel diye üç defa tekrar ediyor değil mi? Onu da yazabilirsiniz. Üçüncüsü, hoca kendisiyle dalga geçilmesine fırsat vermemek için ne yapmıştır? Bizde kibir diye bir şey yoktur. Dağ bizim ayağımıza gelmezse biz onun ayağına gideriz deyivermiş değil mi öğrencilerim? Evet, metnin konusu nedir yazınız. Neydi? Nasrettin Hoca'nın hemşehrilerinin keramet istemeleri. Biz kerametini görmedik, bize de göster diyorlar değil mi metinde sevgili öğrenciler? Evet. Verilen cümlelerde noktalama işaretlerinin kullanımı doğruysa cümlenin başına D, yanlışsa Y yazınız diyor. Atatürk'ün Samsun'a ayak basmasıyla milli mücadele başlamıştır. Evet, doğrudur fakat sonunda ünlem değil ne olması gerekiyordu? Nokta olması gerekiyordu. Yanlıştır. Eyvah, bugün tavuk ve horozların yemini vermeyi unuttum. Evet. Heyecan, korku, panik halinde ne yapıyorduk? İki nokta değil. Burada ne kullanılması lazım? Ünlem kullanılması lazım. Yanlış yapılmış. Atatürk'ün Nutuk adlı eserini okudun mu? Bakın soru soruyor. Burası doğru. Çok güzel. Evet. Ee, burada da bakın ne yapılmış? E, kitap ismi tırnak içine alınmış. Burası da doğrudur. Doğru D yazıyoruz. Besinleri sabah, öğle ve akşam olmak üzere üç ana öğünde tüketmeliyiz. Bakın virgülleri sabah, virgül, öğle, buralar güzel. Sonuna da cümle bitmiş, nokta koymuş. Doğrudur.
Kardeşler bir problemle karşılaştıklarında birbirlerine destek olurlar. Bakın burada soru var mı? Yok değil mi? Soru işareti yanlış olmuş. Nokta konulması gerekiyordu. Yanlış olmuş. Mevlana iyiyi ara, doğruyu ara, güzeli ara fakat kusur arama sözünü söylemiştir. Bakın Mevlana'dan sonra virgül konulmuş, doğru. Özneden sonra işi yapan kişiden sonra virgül konur. Ve söylediği söz bakın ne yapılmış? Tırnak içerisine alınmış. Bu da doğrudur. D yazıyorsunuz. Sağlıklı yaşamak için düzenli spor yapmalıyız. Evet, bu da normal bir cümle bakın. Sonunda ünlem olmayacak. Nokta konulması gerekiyordu. Yanlış yapılmış. Kişisel güvenliğin korunması için internet ortamında fotoğraf ve bilgi paylaşımında gizliliğe dikkat edilmelidir. Bakın büyük harfler evet, ortalarda bir sıkıntı yok ve sonuna nokta konulmuş, doğrudur. Evlerde su tasarrufu nasıl sağlanır? Soru soruyor. Evet, bu da doğrudur. Soru işareti konulmuş. Sınıf temizliği için neler yapmalıyız? Nokta konulmayacaktı. Soru işareti konulacaktı. Burada da yanlış yapılmış sevgili öğrenciler. Evet, sorularımıza geçtik. Ahmet anılarını sürekli anlatıyor cümlesinde altı çizili sözcüğün eş anlamlısı hangi cümlede kullanılmıştır? Evet, altı çizili sözcüğümüz ne sevgili öğrencilerim? Anı. Bunun eş anlamlısı ne olacak? Hatıra olacak. Bunu arayacağız şimdi. Geçen hafta piknikte yaptıklarımızı unutamıyorum. Burada yok. Çocukluk yıllarımız çok güzel geçmişti. Yok. Cebime çakıl taşlarını doldurmuştum. Yok. Fotoğraflara bakınca hatıralar aklıma geldi. Bakın hatıralar anı D şıkkında. beş. Verilen cümlelerin hangisinde soğuk sözcüğü mecaz anlamda kullanılmıştır? Bakın soğuk derece anlamında, gerçek anlamında değil mi sevgili öğrencilerim? Mecaz anlamında bunun dışında olacak. Bakalım. Bahçedeki şöyle işaretleyelim. Menekşeler soğuk hava nedeniyle. Buradaki bakın soğuk derece anlamında gerçek anlam. Bu yılın en soğuk günlerini Şubat ayında yaşadık. Soğuk burada da gerçek anlam. Derya'nın bize karşı tavırları soğuktu. Yani ilgisizdi anlamında. Burası mecaz anlamda, cevabımız C şıkkıdır. Sokak hayvanları kışın soğuklara karşı, burası da gerçek anlamdadır. Verilen deyimlerden hangisi görmezden gelmek, hoş görmek, bağışlamak anlamında? Bakalım ödünç vermek, bakın para vermekten bahsediyor. Can atmak, heyecanla beklemek, göze almak da sonucunu e, göze almak anlamında değil mi? Yani katlanacağız, gelen sorumluluğu kabul edeceğiz. B'ye baktığımızda göz yummak ne yapıyor? Görmezden geliyor. Yapılan yanlışlara göz yummak gibi. Verilen cümlelerdeki büyük harflerin yazımı ile ilgili yanlışları düzelterek cümleleri yeniden yazınız. Bu lezzetli dondurmayı abim Kahramanmaraş'tan getirdi. Bakın Kahramanmaraş kelimesinin ilk harfinin ne olması lazım? K'nin büyük olması lazım. Tekrar yazıyoruz bakın. Bu lezzetli dondurmayı abim büyük harfle bakın. Kahramanmaraş kesme işareti tan getirdi. Doğrusu bu şekilde. iki. Eski zamanlarda yön bulmak için kutup yıldızı kullanılırdı. Kutup yıldızı bakın özel bir isim olduğu için ne yapılması lazım? İlk harflerinin büyük yazılması lazım.
Kedim Pamuğu aşısını yaptırmak için veterinere götürdüm. Pamuk bakın burada ilk harfinin ne olması lazım? Bu şekilde büyük yazılması lazım. Sonra kesme işareti konulması lazım. Evet, sondaki noktayı da koyuyoruz. dört. on iki Temmuz bin dokuz yüz otuz ikide Türk Dil Kurumu. Bakın bu da özel bir kurum değil mi sevgili öğrencim? İlk harflerin Türk'ün T'si, dilin D'si, kurumun K'si büyük yazılması lazım. Bakın aşağıya yazdım. Büyük harflerle yazılması lazım. Sonuna nokta konulacak. İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy'dur. Burada bakın Mehmet'in M'si, Akif'in A'sı, Ersoy'un E'si küçük yazılmış. İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet, <clears throat> şurada kesme işareti olacak. İstiklal Marşı özel çünkü. Yazarı Mehmet Büyük, Akif Büyük, Ersoy kesme işareti. Cümlenin sonuna da nokta koyacaksınız sevgili öğrencilerim. Evet, tema değerlendirme sorularımız bu kadar. Dördüncü temaya artık başlayacağız sevgili öğrencilerim. Lütfen yorum yapmayı, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sonraki derslerimize istediğiniz sayfaları yazın. Dördüncü üniteye geçtiyseniz sizler için hazırlayalım. Matematik ve diğer dersleri de yazabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.